Yoncabaşı Köyü yaylasına zorlu yolculuk. Yoncabaşı köyünden Nurullah amca bizi karşılıyor. Yaylaya bizi ulaştırmak için gönüllü oldu. 10 kilometrelik uzun sarp yolculukta bize yardımcı olacak. Yollar çok zorlu. Yanlış yapılacak bir hamle, aracın yolda saplanmasına neden olabilir.
Ondan sonra <laughs> valla amcan arası maşallah var. Yine gittik. Tam aksiyon gibi.
Araçla gidebileceğimiz yol menzili burada bitiyor. Köyün sakinlerinden Salih Bey ve Nurullah Bey buradan itibaren uzun uzadıya yürümemiz gerektiğini söyledi.
Şurası bana. Bu da tamam mı? Neden?
Yaz ayında olmamıza rağmen yerde hala kar kütleleri var.
Var mı?
Yayla daha girmek değil mi?
Yorucu bir yolculuktan sonra yaylaya ulaştık. Yaylada bir hayli bitki toplamış olan samimi bir köylü bizi karşılıyor.
Ne topluyorsunuz?
Gülü gülü pancardır.
Bir gösterebilir misin?
O keşke rımbesleri de gösterseydim hoca.
Vallahi.
Pancardır hoca, bu pancardır.
Bunu neyde kullanıyorsunuz?
Vallahi her şekil doğaldır, pancardır. Bu çok güzel bir pancardır. Doğaldır ama.
Mesela hangi yemekleri yapıyorsunuz bunlar?
Vallahi sade yapıyoruz, kızartmada yapıyoruz. Et içine koyuyoruz. Yani çok güzel bir şekil yaparız bunu.
Hangi mevsimde çıkıyor bunlar?
İlkbaharda çıkıyor.
İlkbaharda.
Mayıs aylarında çıkıyor, Mayıs aylarında.
Şifa özelliği var mı?
Ha, çok güzeldir, doğaldır, güzel şeydir bu.
Evet, afiyet şeker olsun. Sizi de yorduk.
Allah razı olsun, yolun açık olsun.
Hakkınızı helal edin.
Teşekkür ederim hocam.
Eyvallah.
Karanlığa kalmadan geri dönüş yoluna girdik. Akşama kalmadan köye ulaşmamız gerekecek.
Yayladan bir hayli mantar toplamış çocuklar bizleri uğurluyor.